Ispanak aldıysam mutlaka yaptığım bir tariftir. Eminim denediğinizde sizler de çok seveceksiniz. beş yüz gram doğranmış ıspanağa iki çay kaşığı tuz ekleyip karıştırıyorum. Böylelikle ıspanak yumuşamış oluyor. üç dal taze soğanı minik minik doğrayarak ekledim. bir çorba kasesi kadar ufalanmış beyaz peynir, yarım çay bardağı zeytinyağı, ayrıyeten tereyağında pişirdiğim iki adet yumurtayı ilave ediyorum. Yumurta tamamen opsiyonel, dilerseniz kullanmayabilirsiniz. bir yemek kaşığı nane, biraz pul biber ve karabiber ekleyip iç harcımı oluşturdum. altı adet yufkayı tam ortadan ikiye böldükten sonra her bir yarım parçayı gördüğünüz şekilde ikiye katlayarak üçgen haline getiriyorum. Hazırladığım iç harçtan dolu dolu iki servis kaşığı tam ortasına yerleştirip kare şeklinde dağıtıyorum. Sivri ucunu ve geniş ucunu iç harcın üzerine doğru kapattıktan sonra suyla ıslatıyorum. Açıkta kalan diğer kenarları da kapatıp ıslattıktan sonra kare şeklinde katlamış oldum. Tavamı çok iyi ısıttım ve hafifçe yağladım. Gözlemeyi yerleştirip üzerinde hafifçe yağlıyorum kurumasın diye. Sık sık çevirip alt üst ederek pişiriyorum. Kesinlikle bir yüzünün kızarmasını beklemeyin. Böylelikle gözlemeniz çok daha iyi kabarır ve her iki yüzü de eşit ve dengeli bir şekilde kızarır. Bazen, e, yufkaları çok daha küçük kesip kalın bir börek şeklinde sarıp yine tavada pişiriyorum. Öyle de güzel oluyor. İster gözleme ister börek olarak hazırlayabilirsiniz. Pişirip soğuttuktan sonra derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Pişen gözlemeleri bir fırın teli üzerine yerleştirdim hamurlaşma olmaması için. Ispanak da kesinlikle çiğ kalmıyor, emin olun. Böyle çok daha lezzetli ve vitamin değerini de kaybetmemiş oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun.